Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yine iki şişli harika bir model daha yapacağız. Modelimiz oldukça kolay, güzel, şık, gösterişli bir model. Evet, kolaydan kolay bir model yapacağız sevgili hanımlar. Evet, sizler de bu kolay, güzel modelden yapmak ister misiniz? Hem kışlık hem yazlık sevgili arkadaşlar. İsterseniz yazın giyebilirsiniz, isterseniz kışın giyebileceğiniz yelekler, hırkalar, süveterler, şal modelleri, atkılar, kaşkollar, dilediğiniz her şeyi bu modelden örebilirsiniz. Evet, hem kolay, kolay olduğu kadar da güzel, kolaydan kolay bir model anlatacağım. Hemen modelimize geçelim güzel arkadaşlarım, değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle şişlerim dört numaralı bir şiş arkadaşlar. Dediğim gibi bebek örgülerinde sevgili arkadaşlar üç numaralı şiş kullanırsanız çok daha güzel olur. Ee, ben yetişkin örgülerinde hani onu düşünerekten dört numaralı şiş aldım. Ama siz bebek örgüleri yapacağınız zaman kesinlikle ve kesinlikle üç numaralı şiş kullanın. Çünkü hani çok hantal, çok çirkin durmasın. Şöyle ben biraz ilmeklerimi atacağım. Yine kiloluk aldığım iplerden arkadaşlar. Şöyle dört numaralı şişlerim ve ilmek sayılarımı buradan takip edebilirsiniz. Nasıl ilmek atıyordum onu da öncelikle bir daha göstereyim. Hani birkaç kere gösterdim var videomda ama bakın elimi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ipim burada ya, şöyle aldım. Bakın şöyle baştan alalım. Şöyle aldım. Bir buradan bir yukarıdan aldım. Şöyle çaprazlamaya ipimi aldım. Bir sağ yapıyorum, bir sol bakın. Bir sağ, bir sol. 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 Yani kaç tane ilmek yapacaksak bu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle on sekiz tane ilmek atıp modelimi sizlere göstereceğim. iki, dört, altı, sekiz, on olmuş. on bir. Şöyle. Evet güzel arkadaşlarım, on sekiz tane dedim ama yirmi tane ilmek attım. iki e, ilmek fazladan attım. Hemen şurayı şöyle bağlayacağım. Çıkmasın diye sevgili arkadaşlar. Gevşeklik olmasın orada diye. Evet şöyle başladık. Şimdi güzel arkadaşlarım, iki ve ikinin katlarıyla yapacağımız bir model. iki ve ikinin katlarıyla sizler ne kadar e, yapmak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız ona göre ilmeklerinizi atın. iki ve ikinin katlarına göre yapın. Yelek yapmak isterseniz, hırka yapmak isterseniz burada kenar ilmeklerinizi ayarlayın. Kalan ilmekleriniz iki ve ikinin katları olsun. Evet şöyle hemen modelime geçmek istiyorum arkadaşlar. Modelim oldukça kolay ve güzel. Evet şöyle bakın. Hemen kenar ilmeğimi ördüm. Ee, arkadaşlar lastik modeli yapmayacağım. Ee, hani videom uzamasın diye. Şöyle hemen bakın tüm ilmeklerimi burada düz olarak öreceğim arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Evet, şöyle. Evet, tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ben böyle salaş bir yelek, salaş bir hırka istediğim için sevgili arkadaşlar, hani salaş hırka yelek sevenler için dört numaralı şiş kullandım. Sizler daha ince şişlerde kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimden sonra diğer ilmeklerimin hepsini de ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın tüm ilmeklerimi yine burada, yani iki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters ördüğümüz zaman modelimizi ayarlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm ilmeklerimi ters ördüm. Örüyorum daha doğrusu. Son ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bir sıra önden düz ördük, bir sıra da arkadan ters ördük. Şimdi aynı şekilde yine bir sıra önden düz, bir sıra arkadan ters örüp başa geleceğiz. Ben şimdi örüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde iki sıra önden düz, iki sıra da arkadan ters yaptık. Böyle bir modelimiz oldu. Arkadaşlar dışarıdan çocukların sesi geliyor. Hakkınızı helal edin. E, kapı pencere açık olunca ses geliyor. Şimdi modelimizi e, başlayacağız, kuracağız arkadaşlar. Şimdi kenarına hemen e, bir kenar ilmeği örüyorum. Bakın. Burada başını dolamadan yapıyorum ilk önce arkadaşlar. Şimdi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüp bir doladım. İki ilmeğimi bir örüp bir doluyorum. İki ilmeğimi bir örüp doluyorum. İki ilmeğimi bir örüp doluyorum. En iyisi kapıyı örteyim arkadaşlar. Çok ses geliyor. Evet arkadaşlar bakın iki ilmeğimi bir ördüm, bir doluyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Arkada en alt sıradan dört sıra ördük. Burası modelimizin beşinci sırası oluyor arkadaşlar. Bir doluyoruz. iki kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Alıyoruz yani. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Burada örgümüze başlarken dolamadan örmüştük. Yani iki ilmeği örerken dolamadan ördük. Ama sonunda bir kere dolayarak örüyoruz ki ilmek sayılarımızda daha sonra eksilme olmasın diye. Evet, bunu unutmayalım. Evet, şimdi modelimin arkasında da aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bakın ilk sırada nasıl ördüm ama bu defa doladığımız ilmeğimiz önümüzde olacak. Bakın doladığımız ilmeğimiz önümüzde olacak. Şimdi burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın dolamadan örüyorum. İlk başladığımda şiş başlarında dolamadan örüyorum. Şimdi doluyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Modelimin arkası da altıncı sırasındayız. Bu şekilde. Bakın bu şekilde.
Modelimizin sonda sırası arkadaşlar bu arada altıncı sırası. Bakın dört sıra düz yapıyoruz. Sadece iki sıra e, ön yüzünde ve arka yüzünde aynı modeli kuruyoruz. Bu kadar kolay hanımlar, inanın, ama gösterimi, görünümü o kadar mı güzel? O kadar mı güzel olur? Bakın bir doluyorum, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve sondayız arkadaşlar. Bakın bir doluyorum, kenar ilmeğimi ördüm. Evet arkadaşlar, bu model açan bir model. İlmek sayılarınızı da atarken buna dikkat edin. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Modelimizin yine sıfırdan başlayacağız. Modelimiz bu şekilde alttan düzümüzü ördük. Tabi e, bu şekilde kıvrılma yapıyor arkadaşlar. İsterseniz e, sizler lastik modeli yapın, öyle başlayın. Ama salaş bluzlarda böyle bir şey yapıp altını tığ ile e, dolanma yaparsanız, tığ örgü, hani tığ modellerinden bir desen uygularsanız harika olur. Salaş bluzlarda, salaş yeleklerde, hırkalarda. Şimdi burada arkadaşlar şu altta ne yaptıysam dört sıra, iki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters yaptık ya. Yani dört sıra şiş çıktık. O işlemi yapıyoruz. Modele yeniden başlıyoruz. Bakın bir düz, iki düz, yani saymama gerek yok. Tüm ilmekleri burada düz olarak örüyorum arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Şimdi bu sırayı yapalım. Sizler modelimizi başa dönerekten arkadaşlar e, yapabilirsiniz modelimizi. Videoyu uzatmaya gerek yok. Hem basit hem güzel bir model sizlere ben anlattım. Ben biraz ilerletip geleyim. Siz o zaman modelin güzelliğini görün arkadaşlar. Evet bakın modelim şu altta altıncı sırada modelim bitti. İkinci bir modelimin girişini yaptım. Tüm ilmeklerimi düz örerek arkadaşlar. Bakın ikinci modelimin girişini yaptım. Tüm ilmekleri düz örerek. Şu en altta yapmıştık ya arkadaşlar bakın. dört sıra. iki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters, böyle bir düz örgü sırası gelmişti. Şimdi burada da aynı işlemi yapıp daha sonra modelimizi kuracağız. Şimdi ben biraz modelimi ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz daha ilerlettim. Bakın harika bir modelle sizlere geldim. Bakın hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok narin, kibar ve o kadar da kolay. Gördünüz, kolaydan kolay bir model. Evet güzel hanımlar, bakın yeni modelimizi kuracak yere geldim. İki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters ördüm bakın bu şekilde. Şimdi şu aradaki modelimizi kuracağım yere geldim ve bıraktım. Evet güzel arkadaşlar, bu güzel modeli beğendiniz mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Hem yazlık hem kışlık bir model. Gerçekten e, evlatlarınızı, yani bebeklerinizi, çocuklarınızı, kendinizi e, e, sevindirebileceğiniz Harika bir model. Eşlerinize dahi bu modelden yapabilirsiniz hanımlar. Fermuarlı yelekler yapın eşlerinize. Harika olur hanımlar. Bakın krem renkten o kadar güzel oldu ki bir bakın şöyle modelime. Şöyle biraz açayım ben. Bakın. Altı beyaz olunca biraz parladı. Şöyle elimi koydum altına arkadaşlar. Gerçekten güzel, şık, harika bir model. Evet güzel arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Bakın modelimizin arkası da bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz dostlarınızla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, tüm yakınlarınızla e, videolarımı paylaşır. Onlarla birlikte onlara destek olmalarını söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Daha çok kitleye ulaşır, daha çok arkadaşlara faydalı oluruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Ee, sevgili arkadaşlar, eğer modelimi beğendiyseniz Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Şu şekilde şöyle kapatayım yayınımı.